İyi ki varsın sevdiğim. Sıkılsam yanımdasın, üşüsem ellerin var. Darlansam yakınımdasın. İyi ki varsın bir tanem. Hayal etsem hayalimsin. Düşünsem düşüm, baktıracak falımsın. Hani denizlerde dalgalar vurur ya martıların oynaştığı, hani dağlarda güller açar ya çobana gülen, hani yetimler olur ya derinden iç çekerler, hani sarhoşlar olur ya sarhoşken çok şey bilen, ayıkmak için dolaştıkça sekerler. Hani kumrular var ya, güvercinler, turnalar, işte sen bende böylesin. Dağımda rüzgarsın, gönlüme yarsın, baharsın. Kısaca can yarim, sen, sen iyi ki varsın.